Dedim herhalde tek kaldı.
Ha yok yok 5 saatteyiz.
Oy iyi yaptı ama. Zaten gıcık aldım.
Efendim?
Helva parası 1000 dolar.
Geldi yine dilenci ya.
Baba.
Oğlum utanıyorum senden. Siktir git.
İşte.
Hı.
İyi misin?
İyiyim.
Peki. Üzgün gibi gördüm biraz.
Yani üzüldüm Keklik'in ölmesine.
O yüzden sordum işte iyi misin diye.
Üzüldüm.
Hmm.
Ops, İngilizce şarkı dinliyoruz biz, ne oluyor? Bu kadar çirkin oldum ya. Çok mu geride kaldık?
Ya zaten gideceğimiz yer belli.
Öbür dünya değil mi?
Her yerde.
Ayak izlerim ne kadar kocaman.
Kaç numara giyiyorsun sen?
37.
Benimkiler kadar çıkıyor maşallah.
Ama evet baksana.
Evet ben 44 giyiyorum.
Maşallah. Çocuk mezarı mı?
1.84. 1.84 boyum ne yapayım?
Ben de 1.50 değilim de. Keşke 1.50 olsaydım.
Bilemedim. Kaçsın şu an?
Hı? 1.73.
Kaç senin boyun?
1.73.
Yuh.
He.
Varmışsın o kadar ya.
Yok muyum bak. Gel yan yana.
Öyle bakmayalım gel.
<laughs> Ne oldu? Kısa kalacağım diye korktun mu?
Yok ben 1,5 metre olup ben yani dünyada kullanılan ölçü birimleri var. Metre, santimetre falan. Ben 1.84'üm seni bilemem.
Hadi hızlanalım biraz, çok geride kaldık.
Salak oldu sanki.
Şey oldu.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel günde.
Güzel günde ama.
Güzel gün mü?
Sen güzel mi gün?
Güzel ama bir o kadar düzgün günde Keklik Bey'i yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum.
İşine konuş herhalde.
Yardım etmek isteyen varsa buyursun gelsin.
Ne denir? Lisan havası orospu çocuğu denir.
Bende bel fıtığı var biliyor musun?
Poyraz aman bir kendine şey nasıl sen. Sola, sola doğru. Sola. Çukur değil mezar, mezar ne çukuru. Hüseyin ne ara yemin ediyorum.
Aman aman.
Musun sen Alpago?
Konuşacak yok mu ya?
Sen misin? Jantın jantın.
Bağırın konuşuyorsanız.
Ben yapmak istemiyorum pek.
Ya kardeş ben şu masayı çıkartayım.
Bilmem. Konuşma yapmayı düşünen birisi var mı bilmiyorum açıkçası.
Bence de artık çıkar.
Amına kodum.
Erşan abi.
Ya.
Konuşmayı sen yapsana.
Ammi.
Keklik'in anısına konuşma yapmak isteyen var mı arkadaşlar?
Aynen varsa dinleyelim, ondan sonra devam ederiz ya. Ben de yaparım.
Yani ben yapayım istiyorsanız da çok iyi de konuşamam açıkçası.
Olur, başla, devamını getiririz.
Ah be Keklik be.
Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum herkese. Keklik'le tanışma hikayem bayağı uzun. Kendisi çok sevdiğim bir kardeşimdir. Halen de öyle. Keklik'le bir yolda tanışmıştık. Çok büyük anılara şahit oldum kendisiyle. Çok büyük şeyler yaşadık. Güldük, eğlendik. Şimdi de ağlama zamanı. Diyecek pek bir şey yok aslında. Her şey göründüğü gibi. Yapacak da pek bir şey yok açıkçası. Elimizden gelen kendisini iyi bir şekilde tanımak, tanıtmak. Bunun dışında da pek bir şey elimizden gelmiyor. Teşekkürler dinlediğiniz için. Varsa sıradaki geçebilir.
Allah ben 2-3 şey söyleyeyim Keklik kardeşim hakkında. Böyle sinirlendiğimizde veya atıyorum kafamızın attığında kendimi onun yanında bulurdum. Çünkü o kadar saf ve masum bir insandı ki kendi dertleriyle uğraşırken sizi güldürebiliyordu. Ve beni ne kadar sinirlenirsem sinirleneyim sakinleştiren ve güldüren bir insandı. Son zamanlarda çok vakit geçirmeye başlamıştık kendisiyle. O yüzden şu anda burada olmak, mezarı başında olmak gerçekten çok üzücü. Seni unutmayacağız Keklik. Oh.
Rest in peace. Yok mu daha fazla Keklik'i tanıtmak isteyen, konuşmak isteyen? Bu kadar mıyız yani?
İnsan biliyor zaten Keklik'in nasıl bir insan olduğunu, o yüzden.
Yani herhangi bir anı da anlatabilir Keklik'le yaşanılan.
Şimdi ben anlatmayayım, boşver.
Ben biraz konuşabilir miyim?
Tabii ki.
Zafer anlatsın Zafer. Otel odasını anlatsın Zafer şerefsizi.
Arkadaşlar benim anlatmama gerek yok. Ruhu şad olsun. Gerçekten çok üzüldüm.
Anlat anlat.
<laughs>
Ya oğlum ne anlat?
Anlat.
Anlatmayacağım arkadaşlar. Sağ olun. Ben kalbimizde yaşayacak ki. Allah rahmet eylesin.
Ay Bahar Hanım, siz bir şey diyordunuz.
<laughs> Herkes duydu.
Evet. Benim Keklik'le tanışma hikayem bundan birkaç gün öncesine dayanıyor. Beraber rehin alınmıştık onunla ve bizim sevgili olduğumuzu zannetmeye başlamıştık. Bundan çok rahatsız olduğumu ona defalarca belirtip ona kötü davrandığım için burada ondan özür dilemek istiyorum hepinizin gözü önünde.
Keklik'le mi?
Ve bu kadar kötü bir dünyada bu kadar iyi olmayı başardığı için de gerçekten özür dilerim tekrardan. Bilmiyorum.
Kız bunun için özür diliyor.
Oo, bravo.
Hoşça kal.
Zaten siktim diyor ama.
Oy, güzel konuştu.
Toparlan kalk. Var mı başka anı anlatmak isteyen keklikle alakalı? Ya da bu durumda bir şeyler söylemek isteyen? Yok gibi.
Sanırım yok.
O zaman ne yapalım?
Son görevimizi yapıp
Çiçekleriniz varsa çiçeklerimizi... Evet.
kendisini huzurunda bırakalım o zaman.
O zaman ben mezarı başına bir şey bırakmak istiyorum. Benim için bir sebebim var. Evet, toplu olarak da en son kaskı da bırakabiliriz bu arada.
Ben kaskı bırakayım. Şuradan küreği de alayım.
Toprak atmak ister misiniz?
Alayım.
Buyurun Ejder Bey.
Aslında baktığınızda çok fazla seveni varmış. Hepinize teşekkür ederiz geldiğiniz için. Gidelim mi?
Evet, dilediğiniz takdirde dağılabilirsiniz arkadaşlar artık yavaş yavaş.
Son yolculuğun sonu.
Okay.